Seviyorum seni. Başka bir dilde, başka bir gözle, başka bir gönülle, bambaşka bir ömürle seviyorum seni. Vuslatı yok, hasreti ağır, dili yok, sesi sağır. Konuşsam kelimeler nefessiz kalır. Konuşsam, konuşsam kelimeler nefessiz kalır. Başka bir alfabede seviyorum seni. İster sus, ister bağır. Düşmesin gözlerinden bir damla kahır. Karanlık gecelerimi gülüşün aydınlatır. Yalnızlığın en zirvesinde, sevgilerin en masum haliyle seviyorum seni, seviyorum. Başka bir dilde, başka bir gözle. Seviyorum seni, seviyorum.